Beyefendi kardeşlerim, dünyanın en meşgul insanı olabilirsiniz. Eve zaman ayırın. Çiçek ölmeden su verin. İnsanın dayanma gücü bitmeden zaman ayırın. Sevgiyi başka yerde aramadan, sevgisizlikten kırılmadan sevgi verin. İhtiyacı giderilmemiş organizma sıkıntı üretir. Bir insanın en acil ihtiyacı sevgi ve değer görme ihtiyacıdır. Bu ihtiyaçlar giderildikten sonra bir hanımefendi açlığa katlanır, yorgunluğa katlanır, hastalığa katlanır, ölüme katlanır, sabreder. Ama sevgisizlik insanı tüketir. Değersizlik insanı tüketir. Ondan daha acı bir sıkıntı yok. O yüzden de ben beyefendi kardeşlerime güveniyorum. Eşlerine diyecekler ki, sen benim canımsın. Seni çok seviyorum. İyi ki Allah hayatımı seninle birleştirmemizi takdir etti. İyi ki bu çocukların annesi sensin diyecektir. Buna inanıyorum, ben güveniyorum onlara. Ve çocuklar bir eşe nasıl davranılacağını, hafta sonu nasıl birlikte vakit geçireceklerini, nasıl espri yapıp muhabbetleşip şakalaştıklarını, ailede huzurun nasıl yayıldığını, kavgasız, gürültüsüz, şikayetsiz bir hayatın nasıl güzel oluşturulabildiğini babalarından görsün. Hayattayken baba Allah seni başımızdan eksik etmesin diyerek dua etsinler. Sana sağlık, afiyet versin canım babam diye dua etsinler. Hayattan ayrıldığımız zaman da baba nur göllerinde yat. Allah seni en yüksek makamlara layık görsün. Bize nasıl bir ahlak kazandırmışsın desinler. Benim beyefendi kardeşlerim buna değer. Hanımefendiler, eşiniz beyefendi eve geldikten sonra işinizi gücünüzü bırakın, kapıda karşılayın. Giderken kapıya kadar uğurlayın. Arabaya binene kadar camdan bakın. Ben eşimi asansöre binene kadar kapıda bekliyorum. Sen işine bak, ben giderim diyor. Yok diyorum. Benim 5 numaralı kızım babasını yolcu ediyormuş. Yavrum ben giderim. Yok babacığım demiş. Annem seni bekliyordu, ben de bekleyeceğim. Çok sevindim. Ben babaları kapıya gidene kadar dua ediyorum. O ayakkabılarını giyiyor, asansöre çağırıyor. Ben de o esnada dua ediyorum. Allah sana hayırlı ve güzel bir gün geçirsin. Seni sevdikleriyle hemhal etsin. Sevdiği ahlakı sende var etsin. Sevdiği kullarının en başına yazsın. Güle güle git. İşin rast gelsin. Ben dua ediyorum. O da Allah razı olsun, çok teşekkür ederim diyor. O da bana dua ediyor.
Çocuklarım bunu duyuyor. Ben çocuklarım duysun diye yapmıyorum. Kimin nerede olduğunu da bilmiyorum zaten. Ama öğrendim ki çocuklar görüyor. Eşinize hürmette kusur etmeyin. Sevgi değer gördüğü yere akar. Mutlaka kitap okuyun, ne olur yalvarıyorum size. Roman okuyun, biyografi okuyun, işte makaleler okuyun ama okuyun. Psikoloji kitapları okuyun, kendinizi tanıyın, kendinizi geliştirin, ufkunuz geniş olsun. Hep aynı cümleler, hep aynı davranış, hep aynı tepkiler olmasın, değişelim ve gelişelim. Biz geliştikçe anlayışımız değişir. Biz geliştikçe bakarız ki sorun ettiğimiz şeyler devede tüy bile değilmiş ya, ben bunu niye sorun etmişim deriz. Çünkü o zaman zemin katta duruyor, karanlıkta ne gördüğümüzü bile bilmiyorduk ama okudukça ufkumuz açıldı, okudukça kendimizi yükselttik, yücelttik. Şey olarak, basamak olarak daha perspektifimiz genişledi. O zaman hangi davranışın ne anlama geldiğini, benden ne çıkarsa karşımdakine nasıl tesir edeceğini Allah bana öğretir. Allah yola çıkana yol açar. Ayetleri hayatına geçirmek için çaba sarf edene Allah sonuna kadar rahmetini oluk oluk, sağanak sağanak yağdırır. Gönülleri onarır. Öğrenme aşkını, şevkini artırır. Ona dua edecek yığınla insan nasip eder. Yeter ki biz öğrenme yoluna girelim. Bu bir ibadettir. Ne olur elinizde kitap olsun. Kur'an-ı Kerim okumadığınız gün kalmasın. Ezan okununca bütün işlerinizi bırakın, önce namaz. Abdestli durun. Bu da zırh deniyor. Manevi zırh abdestli durmak. Ve inanın daha sabırlı, daha anlayışlı, daha sakin, daha hoşgörülü, dili yapıcı, bakışları sevgi aktarıcı, çok güzel bir insana döneriz. Ölmeyecek miyiz? Bir saniye sonra hayatta olmayabiliriz. Hayat iki nefes arası. Veriyoruz, alamayabiliriz, alıyoruz, veremeyebiliriz. Hepsi bundan ibaret. 10 sene önceki diliniz bugün de varsa acilen kitap okuyun. Birilerini dinleyin. Hoşunuza giden, sohbeti size iyi gelen birilerini dinleyin. Zihninizde yeni anlayışlar, yeni ufuklar, yeni dil, yeni üslup, yeni bir güzellik oluşsun. Bilgiden ahlak çıkaralım. Biz bu değiliz. Olabileceğimiz en son noktada değiliz. Hatırlayacaksınız, benim kendim için ürettiğim bir sloganım var. Daha iyi olmamanın mazereti yok.
Şuna niyet edelim mi? Ya Rabbi, 5 sene sonra eğer ömür verirsen inşallah, ben ortaokulu bitirmiş, liseyi bitirmiş, üniversiteye kaydolmuş bir insan olmak istiyorum. Daha anlayışlı, daha hoşgörülü, kelime hazinesi daha gelişmiş, ufkunu geliştirmiş bir insan olmak için, Allah'ın katında doğru davrananlardan olmak için lütfen okuyun ve diplomanızı alın. Lütfen. Göreceksiniz ki bu size o kadar güzel katkıda bulunacak ki, şekil 1'de görüldüğü gibi. Yaşanmış ve teşekkür ederim. Allah sizi benden çok daha iyi yapsın. Okuduğunuz zaman, sınav için sıralara gittiğiniz zaman inanılmaz heyecanlı ve güzel. Ve o bilgilerin hepsinin hayatımızda bir karşılığı var. Göreceksiniz. Ve çocuklar öğrenen bir annenin babanın yanında durmanın avantajını yaşayacaklar. Okuyan bir anne baba, yaşı kaç olursa olsun, kitap okuyan, insanı okuyan, hayatı okuyan, olayları doğru okumaya çalışan, oğlum bugün arkadaşlarının üzerinde gördüğün en güzel hal nedir? Bugün öğretmenine hangi soruyu sordun? Bugün öğretmeninden ne öğrendin? Öğrenmek ödüldür. Bugün ne öğrendin diye babalar sormalı. Yavrum şu harçlığı al, bu harçlıkla arkadaşlarına ikram et demeli. Bir şeyler ikram et demeli. Hediye al demeli. Gelip çocukların birbirlerinin üzerindeki iyi halleri babaları sorsun. Ablanın üzerindeki gördüğün en iyi hal nedir? Ona da peki kardeşinin üstünde senin gördüğün en iyi hal nedir? Seni tebrik ediyorum. Bak böyle olmuşsun ki ablan böyle gördü. Küçük çocuklar bunu duysun. Biliyor musunuz annenizin üzerinde şöyle harika bir hal var. Biliyor musunuz babanızın üstünde şöyle güzel bir hal var. İnsanlara bakıp da olumlu yönlerini görmeyi çocuklar sizden görsün. İnsanların iyi olduğunu ama yanlış davranabileceklerini, davranışın yanlış olması insanı kötü yapmaz, kasıtlı bir kötülük olmadıkça. Davranışını düzelince o insan, düzeltince o insan iyidir. İnsanları karalamak yok, şikayet etmek yok. Sıfır şikayet, bol şükür. Hayatımızın parolası olmalı. Bizler daha bilgili, daha donanımlı, daha hürmetli ve saygılı yaşamayı hak ediyoruz. Biz buna değeriz. Hayat buna değer, çocuklarım buna değer, eşim buna değer, bu dünya ve içindekiler buna değer. Siz de buna katılıyor musunuz? Şimdi bekarlara bir dua edelim. Allah'ım, Bekar kızlarımıza ve oğullarımıza, eşi vefat etmiş ya da ayrılmış, evlenme ihtiyacı olan hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimize, Allah'ım fiziği, kimyası yerinde harika adayları bolca karşılarına çıkar. Alternatifleri çok olsun. İçlerinden en iyisi, en hayırlısı nasip olsun. Amin sanki zayıf gibi geliyor. En acil, en hızlı zamanda, hatta buradan çıkar çıkmaz kısmetleri yağmur gibi yağsın. Bir dahaki ay buraya geldiğimde bağlantıları olsun. En kısa zamanda yuvaları kurulsun. Allah'ım nişanlı olanlara bol hediyeli, bol takılı, borçsuz düğünler nasip eyle. Yeni evlenenlere salih ve saliha hayırlı evlatlar nasip eyle. Borcu olanlara hayırlı bol rızık ve borcunu edalar nasip eylesin. Hastalığı olanlara acil şifalar nasip eylesin. Psikolojik sıkıntısı olanlara bunların bir an önce geçmesini nasip eylesin. Ya Rabbi, evi olmayanlara bol odalı, geniş, bahçeli, kapısında birkaç Avrupa arabası olan harika evler nasip eyle. Hanımefendi kardeşlerimin gözü eşi beyefendi kardeşlerimden, beyefendi kardeşlerimin gözü de eşi hanımefendi kardeşlerimden başkasını görmesin. Elleri birbirlerinin elinden hiç ayrılmasın. Okumadıkları gün geçmesin. Misafire ikram etmedikleri gün geçmesin. İnfak etmedikleri, sadaka vermedikleri gün geçmesin. Çocuklarına iyi örnek olmadıkları bir gün geçmesin. Ya Rabbi sen dualarımızı kabulü makbul eyle. Kardeşlerimizin yüzleri nurlu, gönülleri huzurlu, ağzından çıkanlar etkili, elinden çıkanlar bereketli, adımları isabetli olsun. İki cihanda aziz ettiklerinden eyle. Sen ömür boyu meleklere bile dua ettirdiğin şerefli kullarının en başına yaz. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vaktiniz hayır olsun. Allah hepinizden razı olsun.